Merhabalar, bugün sınav stresini nasıl aşabilirsiniz? Sınav kaygınızı daha aşağılara çekmek için neler yapmanız gerekiyor? Bunlarla alakalı bazı tavsiyelerim olacak. Daha videonun başında şunu söyleyeyim. Eğer benim söylediklerim videoyu sonuna kadar dinlerseniz, söylediklerimi de kendi mantık süzgeçinizden geçirdikten sonra hayatınıza uygulayabilirseniz sizin için gayet iyi olur. Ve e, buradaki temel amacımız başarının önündeki en büyük engellerden bir tanesi olan sınav kaygısını aşabilmek. E, şuradan başlayacağım. Bunu sürekli söylüyorum, her zaman da söylemeye devam edeceğim. Çünkü ben bunu söyleme konusunda ısrarcıyım. Sen de beni dinlememe konusunda ısrarcısın. Sınav hayatındaki en önemli dönüm noktası değil. Sınava giriyorsun, şu amaçla giriyorsun değil mi? Üniversiteyi kazanacaksın. Neden? Güzel bir meslek sahibi olmak istiyorsun. Neden? Para kazanmak istiyorsun. Hatta çok para kazanmak istiyorsun. Bu güzel bir şey. Bunu istemek de en doğal hakkın bence. Ama şunu unutma. Hangi bölümden mezun olursan ol, bir hangi sektörde de iş yapacak olursan ol, bir işveren senden öncelikle diplomanı istemiyor. Hangi okuldan mezun oldun, sınavda kaç puan aldın, bu sana iş verecek olan insanlar için daha arkada kalıyor. Ne istiyor senden işvereni? Senin becerilerin neler ve bu becerilerini ne kadar uygulayabiliyorsun? İnsan iletişimin nasıl, çalışma prensiplerin ne derecede düzgün? Öncelikle e, bu kazanımları elde etmen lazım. Hangi sektörden olursan ol tutunabilmek için. Hatta kendi işini yapacak olsan bile bunlar önce geliyor senin için. Şimdi e, sınav sonucunda evet bir etiket kazanıyorsunuz. İşte üç yüzüncü olmak güzel bir etiket. Ama bunu unutmayın arkadaşlar, bu etiketler her zaman değişir. Etiketler değişecektir. üç yıl sonra daha farklı etiketlerin olacak. Onları kullanmaya çalışacaksın. Eskilerini değiştireceksin. E, sınav sonucu da bu noktada senin için e, artık geçmişteki bir nokta olarak kalacak. Yani onu geçen sene üniversiteye giden arkadaşlarınıza sorduğunuzda bile e, çok yanlış düşündüklerini, çok farklı düşündüklerini sanmıyorum. Sorabilirsiniz, teyit edebilirsiniz. E, bu iş böyle. E, sınava zaten temelde para kazanma amacı var. Bu kadar fazla duygu yüklemenin bir anlamı yok. Bu kadar e, böyle romantik yaklaşmanın, çok kutsalmış gibi görmenin bir manası yok. Gireceksiniz, geçecek, bitecek. E, evet sonunda bir etiket kazanacaksınız. Ama o etiket de zaman içerisinde değişecektir. E, şu noktalara yine değinmek istiyorum. E, sınav senin için uzun süreli bir proje. Şu gün itibariyle kırk günlük bir proje sınav. Ve e, bu kırk günü nasıl değerlendirmen gerekiyor? Daha şimdiden işte sınava bu kadar süre varken herkes e, ah vah demeye başladı bile. Böyle yapmayın. kırk günü nasıl verimli geçirebilirsiniz? Buna bakın. Her şeyi bitirmeye, her şeyi halletmeye çalışmayın. Kendinize gerçekçi hedefler koyun.
Evet, bunu ben her zaman söylerim. En yükseği hedefleyin ama bu gerçekçilik çerçevesi içerisinde en yüksek hedef senin için. Böyle olması lazım. Ee, bunu unutma. Ee, çünkü çok fazla yine duygusal yaklaşmak veya beklentiyi kendi adına çok yukarıya çıkarmak çok işlevsel olmuyor yani. Sonucunda yarattığın bu beklentiden dolayı kendi kendine hayal kırıklığı yaşıyorsun. Buna hiç gerek yok. Ee, gerçekçi hedeflerle yoluna devam et. kırk gün boyunca yapacaklarını küçük planlar haline getir. Her gün uyandığında o gün ne yapacağın belli olsun. Masanın başına oturduğun zaman onu mu çalışsaydım, bunu mu çalışsaydım e, ikilemine düşme. Bu çünkü beraberinde şunu getirecek. Düşünmeye başladığın zaman e, yine rüyalara dalacaksın ve diyeceksin ki keşke zamanında şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. E, keşke lafını da hayatınız için de küçük bir tavsiye. Bence lügatınızdan çıkarın. Kullanmayın, aklınıza bile getirmeyin. Çünkü hiçbir faydası yok size. Hiçbir şekilde e, fayda, katkı sağlamıyor. Hatta zaman kaybediyorsunuz. E, keşke kelimesini çıkarın lügatınızdan ve odaklanın önünüze. E, ne yapmanız gerekiyorsa yapın, geleceğe bakın. E, eminim ki daha mutlu olacaksınız ve bu size de bir doygunluk da kazandıracaktır. Çünkü şöyle bir şey var. Sınava kadar sen zaten çok şey yaptın. Çok fazla emek harcadın ve bunlar önemli. Sen çalışmayı öğrendin. Nasıl çalışman gerektiğini öğrendin. İş disiplini kazandın. İleride bu senin sınav sonucuna göre çok daha işine yarayacak. Ee, bu dönemin size kazandırdığı en büyük artılardan bir tanesi, hatta en başında geliyor. Çalışmayı öğreniyorsunuz çünkü bu çok güzel bir şey. Bu alışkanlığınızı kaybetmeyin ve devam ettirin. Ee, dediğim gibi sadece sınav sonucuna bağlı olarak düşünmemeniz lazım. Zaten bu dediklerimi eğer algılayabilirseniz ve bunu hayatınıza uygularsanız bu kadar fazla kaygılanmayacaksınız bu olaylar karşısında. Ee, o yüzden daha rahat olun. Gelelim bir diğer kaygı konusundaki en büyük etmenlerden bir tanesi, özellikle bu bizim toplumumuz için geçerli. Farklı toplumlarda da görüyoruz ama bizde çok fazla kendini kıyaslama sıkıntısı var. Herkes kendini arkadaşıyla kıyaslıyor, herkes kendini kardeşiyle kıyaslıyor, diğeriyle, ötekiyle, berikiyle. Ee, bunu yapmayın. Bu kendinize yaptığınız bir saygısızlık önce. Hatta kendinizi kıyaslamayın ve kimsenin de sizi kıyaslamasına izin vermeyin. Ee, onun hayatı farklı, senin hayatın farklı. Sınavda çok başarılı olabilirsin ama bu hayat boyunca başarılı olacağın anlamına gelmez. Bunu da unutma. Tam tersini de söyleyebiliriz. Sınavda başarısız olabilirsin, hayatın boyunca başarısız olacaksın anlamına gelmez. Ee, bunu böyle düşündüğünüz zaman biraz da kaygı seviyeniz düşecektir. Yine bir diğer nokta, konuşabiliyorsanız ailenizle mutlaka konuşun. Sizden beklentileri neler? Neden bu beklentiler içerisindeler? Sizin başarılı olmanız demek onların gözünde nedir? Ne yaptığınızda başarılı ol-, olduğunuzu hissedecekler. Bunları sorun. Açık açık sorun. Ve şunu belirtin. Hatta ısrarla belirtin. Eğer başarıya ulaşacaksanız aile bu konudaki en önemli etmenlerden bir tanesi. Ama baskı yaparak değil, destek olarak, özellikle mental anlamda destek olarak size yardımcı olabilirler. Siz potansiyelinizi, neler başarabileceğinizi açık bir şekilde ifade edin. Ve e, eminim ki birçoğunuzun ailesi bunu anlayacaktır. Eğer kendinizi anlatamıyorsanız ailenize veya e, Yeterince iyi iletişim kuramıyorsanız bu konuda yetkin biriyle, yani bu tecrübeleri kazanmış biriyle konuşabilirsiniz. Sizden yaşça büyük bir arkadaşınız olabilir, güvendiğiniz, bir aile dostunuz olabilir, bir akrabanız olabilir, ne bileyim bir öğretmeniniz olabilir özellikle. Bizler olabiliriz. İstediğiniz şekilde ulaşabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Instagram sayfama buradan ulaşıp oradan iletişime geçebilirsiniz. Kalan süreçte elimden gelen yardım yapmaya hazır. Ama dediğim gibi bu videonun tamamında söylediklerim eğer ki dikkate alırsan, tekrar söylüyorum, bunu direkt benim söylediğim gibi değil, kendi hayatına uygun şekilde uyarlarsan bu kaygı seviyeni oldukça azaltacaktır ve sınavda sana çok büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Anlamadığın noktaları da lütfen iletişime geç ve sor. Dinlediğin için, izlediğin için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kal.